Ben Recep İpek, elektrik elektronik mühendisiyim, Adanalıyım. Üniversitede okurken Toplum Gönüllüleri Vakfı'nda 2000 saat üzerinde sahada çalıştım. Bugün de YGA'nın Bilim Seferberliği projesinde sorumluluk alıyorum. Önce uzman psikologlardan ve eğitimcilerden online eğitimler aldım. Ardından ekiple birlikte sahaya çıktım. Bilim atölyeleri nasıl yapıldığını öğrendim. Bugün de deprem bölgesinde ilk atölyemi yaptım. Gün sonunda atölye liderlerinden geri bildirimler aldım. Bu sürdürülebilir proje sayesinde atölyeye dokunduğumuz çocuklar dijital platformda da öğrenmeye devam ediyor. Dijitalin sınırsız dünyasını keşfediyor, her gün yeni deneyler yapıyorlar.
9-12 yaş grubunda depremden etkilenmiş 1,5 milyon çocuk var. Bilim kitleri ve 26 haftalık bilim içerikleri atölyelerde uygulanmak için hazır. Ama dünyanın en iyi setlerine, en iyi içeriklerine sahip olsanız da vicdanlı bilim aşısını yapabilecek gönüllüler yoksa bütün emekler boşa. Ne mutlu ki Recep gibi idealist gönüllülerimiz var. Gönüllü eğitimlerini sahada birlikte düzenleyerek onları bilim atölyelerine hazırlıyoruz.